Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte altın slime videosu koyacağım. Çok heyecanlıyım, altın slime videosu koyacağım. Ama belki de koymayı da bilirim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, başlayalım. Bugün ne yaparız sizinle? Başka oyunlarla oynayalım. Ha, mesela kız öldürelim. Yok. Başka. Gacha Life mı oynasak? Yok. Neyse, şu High School oynasak. Herkes bunu biliyor. Ama arkadaşlar bunda o silahlar falan hepsi silinmiş. Ben bütün her şeyin kilidini açtım ve onunla bütün silahlar geldim. Evet, başlayalım. İlk önce kızımızı değiştirelim. Hmm, bu olsun. Biraz saçma yapıyorum. Yok, şu olsun arkadaşlar. Evet, başladık. İlk defa bu videoyu çekiyorum. Yani ilk defa değil. Normalde de çektim. Bir dakika arkadaşlar, reklam gir. Ben reklamı geçeyim. Evet arkadaşlar, geldim. Ay, çok heyecanlıyım. Yani ilk defa video çekmedim. Normalde de çekmiştim. Birkaç tane böyle sesimle. Ama şimdi ilk defa bu oyunun videosunu çekeceğim. Yani normalde de hiç oynamıyorum. Süs kaldı burada. Yani başlayalım. Ay, çok heyecanlıyım. Hadi bakalım. Bakalım bakalım. İlk önce bir kız çağırmam lazım. Mesela şu kanat bana bana bir kere vurmuştu. Hemen beni takip et diyorum.
ついてきて。
Geliyor. Geliyor. Burada bakın. Geliyor. Şu mezarlığın arkasında öldüreceğim ve şurada mezarlığa gömeceğim. Arkadaşlar bir şey oldu, gelmiyor. Bakalım geliyor mu? Ben galiba hızlı geldim. Neyse. Şimdi onu yeniden çağıralım. Stop diyelim.
止まって。
Bekle diyoruz yani. Yani be, yapma. Neyse. İlk önce gidip bir tane şey almam lazım. Ben gizli gizli götüreyim ki anlamasınlar.
よいしょ。
Evet. Geldik. Öldürüyoruz. Kaçmadan. Evet, öldürdük. <laughs> Hemen ilk önce şuradan gömelim bunu. İlk önce burayı şey yapmamız lazım.
よいしょ。
Ay her yerim kan oldu ya. Üf. Hiç sevmiyorum.
よいしょ。よいしょ。
Evet arkadaşlar ya. Birkaç saniye sessiz kaldım. Çünkü şunu yapamadım. Ben sinirleniyorum. Yani <gasps> telefon zili çaldı.
よいしょ。
Birisi hemen her an gelebilir. Ya öf. Ben neden her zaman B'ye basıyorum ve şey yapabiliyorum?
よいしょ。
Öf, daha kanları temizleyemedim. Her yerim kan kan oldu. Kız da çok kan kaybetti ya. Tamamen çürüyecek bu kız. Kürek bile kan oldu.
よいしょ。
Hı. Küreği bir şey yapmazlar ama. Her yer kan oldu. Gizli gizli almam lazım maalesef. Evet, uçuyoruz. Hemen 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 almam lazım, almam lazım. Süpürge. Al süpürgeyi.
よいしょ。
Hiç kimse görmesin kan olduğunu bence.
Evet arkadaşlar, arkadan sesler yine geliyorsa çok özür dilerim. Ya yeniden ya her zaman sesler geliyor, siz de sesleri sevmiyorsunuzdur illaki de. Ama maalesef mecbur. Hala kalabalık yerde kalıyoruz. Evet arkadaşlar, ben temizleyip geldim. Temizleyip geldim arkadaşlar. Arkadaki sesler için de özür dilerim, kapıyı kapattım da. Şu anda bunu ben sayarım ama kıyafetimi ben saymayın yani. Bunu bu konuşulmuş sanırım beni. Neyse arkadaşlar, ben böyle. Ama hiç kimse yerine görünmeden uçup kendimi yıkamam lazım, yoksa öldürürler. Hatta sizinle birlikte part ikide burada ölelim. Kendimizi öldürelim. Karatecilerin yanına gideceğiz ve öldüreceğiz kendimizi. Bakalım öldürecekler mi? İlk önce yıkanalım ve üstümüzü değiştirelim. Hatta değiştirmeyelim de. Evet. Bakalım ne yapacaklar bize. İlk önce onların karşısında. Hatta şimdi değil arkadaşlar. Video çok uzun oldu. Hepinize görüşürüz. Part ikide bir tane kendimizi öldüreceğiz. Görüşürüz.